Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Kürşat.
Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün derbi günü ama derbiden önce Fenerbahçe Antalyaspor maçı var arkadaşlar. Fenerbahçe evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Ee, bu maçtan hemen sonra Trabzonspor Beşiktaş mücadelesi oynanacak. Hem Fenerbahçe maçına hem Trabzonspor Beşiktaş maçına tepkiler vereceğiz arkadaşlar. Birazdan da başlayacak Fenerbahçe maçı. Evet baba, ne düşünüyorsun? Ee, Fenerbahçe Antalyaspor.
Fenerbahçe kendi seyircisi önünde müthiş bir ambiyansla beraber Antalyaspor'un vallahi var ya böyle içinden geçer gider. Maçı da dört sıfır kazanır.
dört sıfır.
Antalyaspor'da bir şey yok. Tamamen fuzuli bir takım. Hocalarını zaten hiç sevmiyorum. O yüzden Fenerbahçe'nin de gücü ortada. Seyircisi de ortada. Zaten işte görüyorsun. Müthiş bir atmosfer var. Hata yapmaz. Avrupa Kupası öncesi ben moralli gideceğini düşünüyorum ve Dzeko'nun bugün Fred'le beraber patlama yapacağını düşünüyorum.
Evet, ben de Fenerbahçe kazanır diyorum. Yani bu galibiyet serisi Antalya maçında bozulmaz bence.
Bozulmaz, bozulmaz, bozulmaz.
Ee, başka maçta bozulur ama burada bozulmaz. Ben de Fenerbahçe üç sıfır, iki sıfır en kötü kazanır diye tahmin ediyorum. Ee, bakalım neler olacak. Tabii ki gönlümüz Fenerbahçe puan kaybetsin, akşam biz kazanalım, yaklaşalım.
Ya o öyle.
Ama gerçekçi konuşmak gerekirse bence Fenerbahçe kazanacaktır. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce de bu kanala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenip yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Bu hassasiyeti lütfen arkadaşlar unutmayın ve şimdi videoya geçiyoruz.
Göğsüyle kontrol etti. Ortayı yaptı ceza sahasına.
Çok tehlikeli geldi Antalya. Ve gol! Aa!
Lan.
İnanılmaz bir gol kaçtı.
Çizgide dokundu. Topun filelerle buluşmasına engel Fred geldi oraya.
Orada offside yok.
Boşta kaldı. Veysel tehlikeyi uzaklaştırıyor. Kontratak şansı şimdi Antalyaspor adına. Dario Šarić.
<laughs> Devam et, devam et, devam et.
Sarı kart.
Avantaj oynattı Halil Umut Meler. Ondan pas.
Oy, çok iyi aldı, önüne gol geldi. Ve gol!
Oho!
Antalyaspor öne geçti.
Oho! Ama ne gol ya.
Musa.
Gol attı bu.
Ne gol attı be.
Müthiş çıktı Antalya. Müthiş bir gol geliyor.
Hakem de kesmedi ha.
Hakem avantaja bıraktı. İyi bir uygulama yaptı.
Şuradan nasıl çıktı lan o?
Oradan mükemmel çıktı ve Livakovic'i geçti. Antalya bir sıfır önde.
Vay müthiş.
Bravo. bir sıfır.
Müthiş bir gol.
iki bir.
Vay be! Gir lan.
Kaçana bak. Kaçana bak.
Çok yaklaştı Antalyaspor.
iki oluyordu.
Harbiden ya. İki olsa maç var ya nelere.
Etkili noktaya. Arkaya açıldı.
Dzeko. Offside. Offside.
Edin Dzeko attı ama offside.
Dzeko attı ama offside.
Bayrak havada Dzeko için.
Dzeko attı ama offside. Bakacağız birazdan.
Ya çok kritik bir offside.
Birazdan bakacağız.
Gol.
Ve golü verdi.
Gol, goldü zaten ya.
Offside yok. İlk yarı bitmeden skor bir bir oldu.
Dzeko.
Beraberliği yakalıyor.
Dzeko.
Edin Dzeko'nun.
Oynadı Larsson. Van der Streek eksik yakaladı Fenerbahçe.
Ver.
Van der Streek
Şuradan şut atılır mı? Adam bomboş orada ya.
Abi adam sağda boş, oradan sol kaçıyor.
Aptal herif ya.
yerde kaldı, kalk dedi hakem ona. Mia Zayt. Edin Dzeko hızlı çıkıyor Fenerbahçe.
Yine Fenerbahçe tehlikeli geliyor.
Götürdü. Edin Dzeko bekledi. Bıraktı Tadic'e.
Dzeko.
Tadic. Tadic'ten pas.
İrfan Can karşı karşıya.
Aldı önüne. Geçti. İrfan dibine girdi.
İrfan Can kaleci.
Serdar girdi araya.
Atamadı.
Atak sürüyor.
İrfan beni şaşırtıyor İrfan ya. Bazen salak salak oynuyor ya.
Ferdi.
İrfan Can Cengiz sakatlandığında oyuna girdi maç başı.
Döndü sola. Edin Dzeko. Dzeko çevirdi.
Dzeko kesti, boş kale, gol.
İrfan attı.
İrfan Can az önce kaçırdı.
İrfan Can.
Saniyeler sonra, saniyeler sonra gol atıyor.
otuz saniye. otuz saniye sonra gol attı.
<coughs> Saniyeler geçti ve gol geldi.
Leite'nin müdahalesi yeterli değil.
Orada da topu kaptırmayacaksın işte.
Evet, Dzeko bir gol bir asist.
Baskıyı kurdu. Edin
Takımı geri döndürüyor.
arkaya. İrfan Can dokunuyor. Leite.
Fenerbahçe artık rahatladı. iki bir öne geçti, rahatladı.
Fenerbahçe önde.
Dzeko başka bir şey ya.
Zayt kaptırdı.
Hatası Yehezkel Beka dokundu.
Ama
Yehezkel sol ayak sekti. Şut pozisyonu.
bir vuruş, gol!
Vay arkadaş. iki iki oldu ya la.
Yine aynı adam.
Sert vuruyor.
Buksa mıdır, Bursa mıdır? İki golü de attı, helal olsun.
Bir türlü uzaklaşmadı o top. Miyazay'dan pas hatası.
İnanılmaz vurdu topa bir anda.
Adam Buksa. Çok sert vurdu ayağıyla.
Harbiden çok sert vurdu ya.
Çok sert vurdu. iki iki yaptı skoru.
İşte gol.
Antalyaspor bir kez daha helal olsun.
İki top geldi, ikisi de gol oldu.
Havalandırıyor. Tadiç koştu en arkadan.
Lan gitsenize topa.
Bünyamin gitti oraya. Tadiç çevirdi. İrfan Can.
Oo, direkten dışarıya.
Vah! Direkten dışarı.
İrfan Can Kahveci. Bir kez daha.
İrfan yırtınıyor.
Kariyerinin ilk kafa golünü atmış. İkinciyi de aynı maçta atacak.
Vuruşunu Dzeko.
Oo, offside yoksa
Koşusunu gördü. Szymański karşı karşıya.
Szymański yapamadı bu kez.
Ama bu çocuk çok iyi ya.
Korner. Oynadı. Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko vurdu, Ömer'den döndü. Edin Dzeko dışarıya.
Dzeko.
İrfan Can hemen kullandılar. Pas. Szymański. Szymański.
Oo, Szymański.
Po!
Neyi bekliyorsun Antalyalılar? Neyi bekliyorsunuz ya?
Szymański ya.
Adamlar başladı, golü attı, siz hala uyuyorsunuz. Kadıköy'de maç sona erdi. Fenerbahçe çok zorlandığı maçta <laughs> Antalyaspor'u üç iki ile mağlup etti arkadaşlar. Ee, zorlandı Fenerbahçe gerçekten. Geri düştü, öne geçti, tekrar yakalandı ama son sözü Sebastian Szymański söyledi.
Yakalandı.
Gerçekten çok klas. Geçen sene Arda Güler'den bir iki tane gol izlemiştik bu şekilde. Bu sene de Szymański'den gerçekten çok klas bir gol geldi ve Fenerbahçe zor da olsa üç iki kazandı. Seriye devam etti.
Vallahi harbiden içinden geçer dedim ama anca dışından zar zor dolandı Fenerbahçe.
Aynen. Çok zorlandı ya.
Gerçekten çok zorlandı. Şanslıydı da biraz. Yani kalecileri, Fenerbahçe'nin kalecisi iki tane topu geldi, ikisini de içeri aldı. Birini sektirdi. Orada bir adam olsa gol olacak. Ama işte çok üst düzey bir takım kurduğun zaman galibiyet de bekliyorsun tabii. Bu kadar üst düzey topçulardan galibiyet muhakkak geliyor. Ondan dolayı Fenerbahçe'nin işte bu başarısından dolayı tebrik ediyorum. Özellikle Szymański'yi tebrik ediyorum. Bir de tabii Dzeko başka bir seviye.
Dzeko ya. Bir gol bir asist ya.
Dzeko gerçekten başka bir seviye. Bu kadar sakin, bu kadar rahat. Gol atabileceğini biliyor, attırabileceğini biliyor. Fenerbahçe çok büyük bir iş yapmış. Helal olsun. E, alkışlıyoruz. Bir şey diyemem yani.
Evet.
Kazanan takıma bir şey diyemem. En önemlisi de en önemlisi de mesela bugün Fenerbahçe maçında hiç hakem dokunuşu yoktu. Bu çok güzel bir şey.
Ha.
Güçlü bir takımın var ve hakeme ihtiyaç duymadan maçı kazanabiliyorsun. İnşallah böyle devam eder lig.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Birazdan da Trabzonspor Beşiktaş maçı var.
Aa, asıl maç, asıl maç o. Ona hazırlanıyoruz şu anda.
Derbi, derbiyi tabii ki tepki videomuzu derbiye de çekeceğiz ve inşallah Trabzonspor kazandığı bir akşam olur. Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Bu videoyu arkadaşlar beğenip yorum yapmayı, bu videoya, bu kanala kesinlikle abone olmayı lütfen unutmayın diyoruz ve hepinize iyi seyirler.
Sevgili gençler, sevgili çocuklar, yanlış arkadaşlardan ve yanlış alışkanlıklardan uzak durun. Hepiniz Allah'a emanet olun.